Selam dostlar, bir dönüşüm videosuna daha hoş geldiniz. Bugün e, mutfakta ya da işte servis yaparken ya da kesim yaparken kullanabileceğimiz çok güzel parçalar yapacağız. Parçalar diyorum çünkü aslında bir tane ekmek tahtası yapacaktım size. E, ama şöyle bir şey <laughs> oldu. Ben bu çekimleri yaptım, bu anlatımları yaptım, hepsini yaptım. E, bir baktım görüntü çöp. E, kullanılamayacak bir görüntü var. E, kamerada bir arıza çıktı herhalde. Onun için baştan yapmak zorundayım. E, ben bunu kesmiştim. Şöyle göstereyim. Şöyle bir parça kestim bundan. E, güzel de bir temizliğini de yaptım, kaba temizliğini. Ama ondan sonra baktık ki kullanamıyoruz. E, şimdi tekrardan yapacağım. Bu kalan parçasıyla bambaşka bir şey yapayım. Şeklini falan da değiştireyim o zaman. Ee, ve yeni bir tane sunum tahtası, ekmek tahtası yapmış olayım. Tabii bunu da e, yaparken yine daha da detaylı temizleyip son haline getirelim. Bu sunum tahtalarını, ekmek tahtalarını elimde olan şu parçadan yapıyorum. Bu parça eskiden bir e, küçük bir banktı ve metal ayakları vardı. Fakat ayakları çok sağlam değildi. Zamanla da çok esnedi ve çok sallanıyordu üstüne oturduğunda. Ben metal ayak hiç sevmem bu arada. Ee, özel formlu tasarım bir metal ayak yapıyorsak tamam da e, öyle ince metal ayaklar çok hoşuma gitmiyor. Çok e, mukavemetli olmuyor mobilyalarda. E, ve ben o ayakları söktüm. Bu parça böyle atıl duruyordu. Ondan da şimdi bir ekmek tahtası, bir de sunum tahtası yapmış olacağız. Bunu yaparken dekupaj testere kullanıyorum. Eğer dekupaj testere yoksa elinizde bir testereyle, ince uçlu bir testereyle eğer çok kıvrımlı şeyler yapacaksanız, yani şu şekilde bir testere kullanmayın. Bu şekilde bir testere kullanmayın. Bununla dönemezsiniz. Tabii ki düz bir kesim yapacaksanız o ayrı. Düz kesimlerde bununla gidip sapına bağlayabilirsiniz ondan sonra. Ama bunun böyle ince olanları var. İnceden gelip hafif kalınlaşıyor. Öyle testereler var. Benim elimde şu anda yok. Daha doğrusu burada değil. Köye götürüp bıraktım onu. Ee, onunla da kesimini yapabilirsiniz. O zaman gayet keyifli bir şekilde kesmiş olursunuz. İlla ki dekopaj testereye ihtiyacınız yok yani. Yine kıl testere uçları vardır. Ee, kalın kıl testere ucu alırsanız onunla bile kesebilirsiniz. Ee, bu ağaç diş budak. Diş budak çok güzel oluyor böyle ekmek tahtalarında ve sunum tahtalarında. Diş budak kullanılabilir, ceviz kullanılabilir, kiraz kullanılabilir, zeytin kullanılabilir. Bunların da dokuları çok güzel. Ve bunlardan yaptığınız tahtalı, ekmek tahtaları, sunum tahtaları çok güzel oluyor. Bu da bilgi olarak dursun. Ben bunun çizimini yapacağım. Ondan sonra kesimini yapacağım dekupaj testeremle. Ondan sonra da temizliğine geçeceğiz. Şimdi e, bu zımpara makinesi, egzantrik zımpara, işte tank zımpara olsun, bunlar elimizde yok. Ne yapacağız? Ee, çok basit bir şekilde matkabınız varsa elinizde, bir şarjlı matkabınız, ona gidip de şöyle bir uç alıyorsunuz. Matkaba zımpara başı, cırt zımpara başı takmak için kullanılan bir aparat istiyorum dediğinizde e, bu parçayı veriyorlar size. Bu parçayı da Şu şekilde matkaba takıyoruz. Yalnız iyi sıkıştırmanız lazım. Ondan sonra da bu cırt zımpara başını buna takıyoruz. Bunu da iyi bir şekilde sıkıştırıyoruz. Daha sonra da bu cırt zımparayı da buna yapıştırdıktan sonra buyurun size bir e, zımpara makinesi oldu. Bununla rahat bir şekilde zımparalama yapabiliyorsunuz ve gayet de işe yarıyor, pürüzsüzleştiriyor. Çok iş gören bir parça oluyor. Yani böyle ufak parçalarla, ufak aparatlarla e, aynı taşlama makinesinde olduğu gibi matkapta da e, değişiklikler yapabiliyoruz ve değişik amaçlarla kullanabiliyoruz. Bunun dışında bu kestikten sonra zaten kestiğim parça şu. <laughs> Gördüğünüz üzere bunu kesmiştim, e, hazırlamıştım ama e, dediğim gibi video çöp, onun için kullanamadım. Bu parçanın şu kenar kısımlarını falan e, zımparalamak istiyorsanız yine bununla yapabilirsiniz ya da elle yapabilirsiniz ama şöyle de parçalar var. Bunları da matkaba takabiliyorsunuz. E, yuvarlak şu şekilde zımpara başları var. Bunlarla da araları rahat bir şekilde zımparalayabilirsiniz. Yani illa bir e, zımpara makinesine ihtiyacınız yok. Ufak tefek parçalarla bunu halledebiliyoruz. Şimdi ben bunu e, çizimini yapayım şu kalan parçanın. E, bu parçadaki kesimi yapayım. Dediğim gibi bunun gibi kollu bir form yapmayacağım. Daha değişik bir form yapayım. Sunum tahtası olarak kullanalım. Ondan sonra kesimini yaptıktan sonra tekrar bir araya geliriz. Kesim işlemlerim bitti. Elimde şöyle bir parça kaldı. Kaldı diyorum çünkü aslında ben buna şöyle bir sap yapacaktım, dal görüntüsü veren, fakat ahşapta sıkıntı çıktı. Eski bir parça olduğu için e, ne zaman nasıl tepki vereceğini bilemiyorsun. E, burada bir çatlak oluştu. Onun için ben bunu kesip tekrardan çizip yeni bir form oluşturdum. Küçük bir e, doğrama tahtası gibi bir tahtam oldu. E, sunum için de gayet güzel kullanılabilir. Peynir vesaire sunmak için. Bir büyük bir de küçük parçamız var. Şimdi bunların saplarına da delik deldim. Bu delikleri de Mumluk yaparken göstermiştim size. Menteşe kanalı açmak için kullanılan freze uçları var demiştim. Tas freze ucu diye de geçiyor bunlar. Ve bunlardan kullandım. otuz beşlik büyükte, on beşlik küçükte kullandım. Ee, ama elinizde bu yoksa e, bu delikleri açmak için matkap ucu da kullanabilirsiniz. Yuvarlağı işaretleyip dört beş tane delik açıp ondan sonra matkabı da iyice şöyle bir yuvarlaya yuvarlaya bu deliğe e, sahip olabilirsiniz. Bir de şu parçalar var. Bu parçalarda yine numara numara küçükten büyüğe doğru e, sıralanıyor kalınlığına göre. Bunlardan da e, satın alıp bunları da kullanabilirsiniz delik delmek için. Bunlar da çok kullanışlı. Sıradaki işlemim bu tahtaların yan taraflarını yuvarlamak. Bu yuvarlamayı iki üç yöntemle yapabiliriz. Ya bir tane sünger zımpara kullanıp elle yuvarlayabiliriz istediğimiz ölçüde. Biraz uzun sürebilir. Ee, ya da işte matkaba taktığımız bu başla yuvarlayabiliriz. Süreyi birazcık daha kısaltacaktır ve gayet güzel olacaktır. Ee, ya da benim gibi freze makinesi kullanabilirsiniz. Freze makinesine de bir yuvarlama ucu takarak bu yanlarında dolaştırıp tamamen güzel, e, derin bir yuvarlama sağlayabilirsiniz. Gayet de şık durur. Hem şu delik kısımlarına hem yanlarına bunu uygulayacağım şimdi. Sonrasında da e, klasik olarak zımparayla temizliğini yapacağım. Temizliğini de bitirdikten sonra tekrar görüşürüz.
Yuvarlamalarım bitti. Zımparayla temizliğini de yaptım. Mis gibi oldular. Tertemiz görüntüleri de burada. Dokular çok güzel çıktı. E, yuvarlayınca daha estetik bir hale geldi. O kaba formlarından kurtulmuş oldular. Gayet dekoratif ve aynı zamanda kullanışlı iki tane ekmek tahtam oldu. E, zımparayla yaptığım temizlik tabii ki yemekte kullanacağımız bir ürün için yeterli değil. E, ne yapmamız gerekiyor? Bunları bakterilerden ve e, diğer organizmalardan da temizlememiz gerekiyor. Bunun için birçok yöntem var. Özellikle bu yemekte kullandığınız ahşaplarda kullanmak için. Birincisi sirke. En basit, en doğal çözüm sirke. İkincisi tuz limon karışımı yapıp böyle onunla temizleyebilirsiniz. Yine karbonatla temizleyebilirsiniz. Ya da bu aralar zaten her yerde dezenfektan dolu ve bunların artık sağlığa zararlı olmayanları, yani yenilebilir, içilebilirleri de var. Özellikle böyle tuzu elektrolize edip ondan ürettikleri maddeler var. Böyle ürünlerde kullanabilirsiniz. Bende de öyle bir şey var. Bu ürünü kullanacağım. Ahşaplarda genelde onu kullanıyorum ama siz dediğim gibi sirke, tuz, limon vesaire işte onlarla da temizliğini yapabilirsiniz. Ondan sonra temizledikten sonra bu daha doğrusu bunu sıkacağım. Kurumasını bekleyeceğim. Ee, en sonda yine yemekle kullanılacak bir şey olduğu için e, uygulayacağımız son katman yine doğal bir şey olması gerekiyor. Zeytinyağı. Zeytinyağını iyice emdireceğiz buna. Kuruyacak. Ondan sonra bir kat daha atacağım iyice emsin diye gayet güzel bir koruyuculuk sağlayacak. Zaten zeytinyağını e, bu tarz parçalarda böyle üç ayda bir, dört ayda bir belki e, üzerine uygularsanız ömrü artar ve gayet de güzel bir koruyuculuk sağlar. Tabii bu zeytinyağını uygulamadan önce tabii ki her parça için yine bir temizleyin sirke vesaireyle, e, ondan sonra zeytinyağını uygulayın. Hatta böyle ekmek tahtaları varsa elinizde kendinize bir iki yüzlük bir zımpara alın. Sünger zımpara, benim biraz önce kullandığım gibi. Onunla bir zımparasını yapın. Sonra temizliğini yapın. Ondan sonra da zeytinyağını uygulayın. Parıl parıl eskisi gibi olsun. Hiç atmayın, bir kenara bırakmayın onları. Harika olurlar. Şimdi ben bu temizliği yapıyorum. Arkasından da zeytinyağımı uyguluyorum ve ondan sonra tekrar görüşüyoruz.
Dezenfekte işlemim bitti. Sonra zeytinyağını da attım ve mis gibi parladılar. Gördüğünüz gibi dokuları falan çok güzel oldu. Ortaya çıktı. Zeytinyağı çok güzel parlatıyor. Ve bir büyük bir küçük kesme tahtam, sunum tahtam ya da e, et tahtam ne derseniz e, ondan olmuş oldu. Yani bir dönüşüm videosunda sonuna geldik. Beğendiyseniz abone olup zile basmayı unutmayın. Beni çok mutlu edersiniz. Yorumlarınız da benim için çok değerli. Bakalım bir dahaki videolarda neler nelere dönüşecek. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.